Merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ayşe ve Ali'nin Dünyası. Bugün sizlerle beraber Sky Roller oynuyoruz ve burada da yazıyor gördüğünüz gibi. Patenleri açıp kapatıyoruz. Açıp kapatıyoruz. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum bunu. O yüzden böyle çok bilmiş gibi değilim. Na na ni na ni na ni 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 na. Heh.
Ben.
Bekle ama çok da Allah. Arkadaşlar çektiğim aleti düşürdüm.
Hadi ben de. Ben de.
Birkaç, birkaç. Tamam, okey. Arkadaşlar ışığı düştü, bilmiyorum niye. Kap böyle. Okey dedim.
Ben de oynayayım.
Arkadaşlar ona veriyorum ama hala da yani bölümler çok az diyorum. O beni anlamıyor. İşte böyle diyor. Aa, yeni paten. Şıkı şıkı.
Ben de.
Bakın arkadaşlar ağlıyor.
Ama ben de oynayayım.
Tam bu bölümde geçeyim. Herkes üç bölüm. Arkadaşlar az önce neredeyse düşüyordum. Anahtar. No ad video felatlar. Bu elmasları alman lazım. elli tane var. Ali hepsini alman lazım. Bölüm budur. Bekle, baştan başlayacak. Ama hepsini alacaksın.
Tamam.
Açıl. Kapan kapan orada yok. Şu yapacağını açsana. Çünkü buradan atlama yapacağım. Sıra bende.
on yedi.
No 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 no. No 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 no. Ay insanın yüzünü öyle görmek istiyorum ki. Ali olsaydı şimdiye kadar kaybettin aşağı.
Hayır.
Evet yani.
Kim?
Puan.
Hayır, ben soyu oynuyordum yine.
Hı hı. Oynadın ya.
Ha.
Herkes üç defa oynuyor arkadaşlar. Dur ama sen de bir yerde.
Kim?
Sen de. Arkadaşlar. Şaka şaka bu patenci.
Şöyle de böyle. Şöyle de böyle. Vaa.
Son bir tane bölüm.
Evet, son anca. Anca. Dur bir yerinde. Rengarenk. Dın. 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 Bu sesten bıktım. Gerçekten. Hmm. Points. Sıra Ali'de. Beş, beş, beş. Gelmedi. Kapat. Aç. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Aç. Kapat.
Uy, on sekiz.
Bir on sekiz. Bir milyon on sekiz. Şaka. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Ayşe ve Ali'nin Dünyası. E, siz bu e, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, birinci videoma yorumları yazın lütfen.
Yürüme.
Paylaşmayı kesin sakın unutmayın. Ve görüşürüz.